Yasemin'le bizim gönlümüzden geçen bu değildi ama bunu ilk tanışma sayalım.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Rica ederim evladım. Gönüller bir olsun. Önemli olan o.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yasemin.
Dayım, yengem, ablam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun salona geçelim.
Buyurun.
Buyurun. Niye zahmet ettiniz Leyla Hanım? Hiç gerek yoktu.
Rica ederim efendim, ne zahmeti. İyi günlerde kullanın.
Ah, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Buyurun sofraya buyurun.
Buyurun şöyle buyurun.
Vallahi çok acıktım ben.
Niye zahmet ettiniz bu kadar Sahnur Hanım?
Ne zahmeti. Bizim memleketin yemekleri. Tatmamışsınızdır belki diye.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Çocuklar nerede anne? Baran'la Berfin.
Arif Luna Park'a götürdü onları.
Niye?
Çok ısrar etti çocuklar. Baran torunum. Berfin de yeğenim, halanın kızı.
Allah bağışlasın.
Nerede varsa.
Cümlemizinkini.
Emekli öğretmenmişsiniz.
Evet.
Ne güzel.
Ne mutlu size. Nice evlat yetiştirmişsiniz.
Ya.
Benim gelinim de öğretmen olacak.
Öyle mi?
Baştan karşı çıktım. Ama sonra düşündüm, geri kafalılık. Şimdi iftihar ediyorum Çiçek'le.
Yatın! Herkes yatsın!
Başınıza inak.